Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bölümden hoş geldiniz tekrardan. Yorumlarınızı okuyorum. Çok sevdiniz bu programımızı. Bugün yeni bölümde hızımı alamadım İç Anadolu bölgesi Kayseri'ye geldim. Hamurun, sucuğun, pastırmanın diyarına geldim. Biliyorsunuz sık sık gidip gelirim ben arada bir. Hatta temizlik bir videosu çekmiştim vlog bu evde ben. O zamandan beri aşinasınız, izlemeyen varsa izleyebilir. Ramazan paylaşmaktır dedim. Kalk dedim Gözde, bir de dedim Kayseri'ye git, orada paylaş, onların ekmeğini paylaş dedim.
Tamam, Ramazan paylaşmaktır da yemeği paylaşmak. Mekanı niye sen şimdi değiştirdin bunun için?
Olabilir, her yerde tatabiliriz, her yerde çıkabiliriz biz, anladın mı? Sürpriz. Gel bakalım şimdi içeride hazırlıklar başladı, hazırlıklar yapılıyor. Bir geçelim inşallah hamur yemeyiz ben.
Anonsu da arkadaşlar evin içinde çektik. Yani kalkıp da şimdi dışarıdan size buraya gelirken bir anons çekemedik. Yaklaşık iftara 45 dakika var. Tam 6'da başladık çekmeye de. Saatini göster kız, belki inanmazlar.
Mikrofon düştü.
Saati göremiyorum. Evet, 6'yı 10 geçiyormuş hatta.
Az kaldı. Hadi gelin yardım edek Gamze. Gel yardım edek. Merhabalar. <laughs> Yalnız kardeşimi de getirdim, annemi de getirdim. Paylaşalım. Paylaşalım, bereket atsın. Hazırlamışsınız, daha var.
Evet. Bekliyor.
Sen camda o kadar acıkmışsın ki camda bekliyor, bakar mısın?
Ezan sesini duyayım diye.
Yalnız sofranın güzelliğine baksana Gözde.
Kardeşim camda bekliyor ama ev sahibi yok arkadaşlar. İşte alkışlarla,
Kardeşini ve annesini de getirdi Gözde.
evet dedim, alkışlarla Şengül Hanım'ı alalım sahneye.
Estağfurullah.
Ay, o kadın mı? Tamam, tanıdık yorumları geliyor.
Meşhursun meşhur.
Nereden?
Niye meşhurum?
Bana burada temizlik yaptırdın yazın ortasında.
O arabaşıyı nasıl yuttun?
Arkadaşlar o arabaş için herkesten özür diliyorum. Çünkü bana da çok mesaj yazan oldu.
Gerçekten.
Şiveye bir bakar mısınız kibar ya, şimdi birazdan nörum.
Ben şimdi sofraya bakınca ne hissettim, ne düşünüyorum biliyor musun? Bir de orucuz ya şimdi, bu da oruç.
Evet.
Ara başını tok karnına öyle yutan, bunu tabağa olduğu gibi ağzına sokacak potansiyele de sahip. Ondan korktum şimdi.
Evet, bugün menüde neler var Şengül Hanım?
Bugün menüde mercimek çorbamız var.
Tavuk fırında.
Yalnız pilavlara bak Gözde.
Pilavın evet biraz şeyini servisini değişik yaptık.
Gal.
Normal salatamız, hurmamız, suyumuz, kolamız bu tür şeyler olacak işte.
İçeceği dur getirim, seni yeni tanıştıracağım. Tut bakalım Arzu. Pardon Şengül.
Arzu kim?
Arzu kim?
Arzu kim?
Öyle derler ya.
He, tamam.
Ramazan geldi, hoş geldi.
Hoş geldi.
Ramazan geldi, hoş geldi.
Sen geldi.
Bu Osmanlı şerbeti.
Huzurla bereketle gelsin.
Bu da kolamız. Hayır.
Ellerinize sağlık. Sizleri soframda ağırlamaktan mutluluk duyarım. Buyurun.
Ekmeği keserken özenmemişsiniz. Ne oldu Özge bu?
Ekmek kesilmemiş ki parçalanmış. <laughs>
Yemekteyiz programı değil, iftar sofrası bura.
İşte bu. Ne bulursan.
Yani.
Tekrardan sofrayı bir göstereyim arkadaşlar. Çorbalar soğuyacak, yarım saat var.
Yani bilmiyorum niye erken koydum. Neyse tencereye dökelim, ısıtalım 10 dakika kala. Ya da 5 dakika.
Öyle de olmaz ki.
Niye?
Gir tekrar kalmış yemek gibi. Çekmiyorsun ne böyle şiveyi değiştirdim ya.
Valla ben içerim.
Abo. <laughs>
Aynen. Sıcak ama Gamze. Evi gezek biz başlayana kadar.
Tabii ben mi gezdireceğim?
Zaman yok. Komşu Hatice teyzeyi çağır, beraber gezerik.
Tamam.
Hadi.
Buyurun. Şey yani Gamze, çamaşır var.
Ne? Ne? Bir şey olmaz.
Burası hem çamaşırhane diye de adlandırabiliriz. Çünkü çamaşırlarımızı burada kurutuyoruz kış mevsimi olduğu için. Hem çamaşırhane.
Konuş sen.
Ben acemiyim de kusura bakmayın.
He, mikrofona vurma.
Ha tamam.
Ramazan'da evine iftara birini davet edecek misin?
Tabii ki edeceğim.
Doğruyu söyle.
Komşumu davet edeceğim. Ondan sonra da başka kimseyi etmeyeceğim. Herkes evinde otursun yesin. Ama sizi davet ettim işte ta nerelerden. Kaç kişisiniz bak say.
O değil, biz daha buradan kalkıp başka yerlere gideceğiz Kayseri'de. Peşimize gelecek. Ona ne diyorsun?
Peşimize geldiği için onlar da sanacak ki Şengül beni iftara davet edecek.
Yo öyle bir şey için geziyorsanız beni de dahil etmeyin. Beni dahil etmeyin çünkü ben etmeyeceğim kimseyi.
Yıllar öncesinde peki, yıllar önce davet ediyor muydun?
Yıllar öncesinin iftarı nerede, Ramazan'ı nerede, şimdiki nere? Yıllar öncesinde acaba yani sahura davet ettiğimiz insanlar hariç yoldan geçen, ezana evine yetişemeyen, ne bileyim böyle ortada gezen biri olsa da tutup getirsek soframıza oturttursak diyen bir nesil şu an böyle aman ben etmeyeceğim diyen bir nesile dönüştük.
Neden peki?
Yani bunu da yorumlar siz de bilmiyorum artık.
Nesil değişti, devir değişti.
Nesil değişmedi, insanlar değişti. Herkes menfaatçi oldu. Yani ne bileyim pahalılık etkiledi derken böyle bir nesil oldu. Üzgünüm ama maalesef öyle.
Ramazan alışverişi yaptın mı? Ramazan geliyor diye eve bir alış.
Yani şimdi yalan mı söyleyeyim, doğru mu söyleyeyim?
Doğruyu söyleyeceksin abla.
Yapmadım.
Yapamıyor. Peki tek bir şey soracağım.
Bu bize hazırladığın Ramazan iftar menüsü sana ne kadara mal oldu?
Evet. Şimdi ondan mı söyleyeyim?
Onu söyle, ayıp yok çünkü artık herkes sıkıntıda, sıkıntı çekiyor yani.
800 TL'ye mal oldu.
Sadece tavuk ve
Sadece tavuktur, işte salata malzemesidir, çorbanın malzemesidir. 800 TL'ye mal oldu ve normal sıradan bir Ramazan sofra. Bunun içinde kırmızı eti yok, sucuk içi yok. Yani Ramazan sofrasının Kayseri'ye özgü olmazsa olmazı sucuk içi mesela, mantıdır, şudur ama şu an göremediniz. Niye? Çünkü yok.
Çünkü Kayseri'desin, sucuğun diyarında yaşıyorsun. Burada bile pahalı.
Yok anam, neyle alayım? Yok. Yok.
anladık. Salona biz geri dönelim.
Bu da ağlıyor, bu çok ağlıyor.
Biraz daha konuşturursak koliler gelecek bu eve.
Yok yani. <laughs> Öyle.
Ev zaten mülkiyet değil, kendi kira.
Hayır, kiracıyım yani, kirada oturuyorum, evet.
Böyle bir kocaman bir salonu var.
Evet.
Yazın Gözde burada TikTok yayınları yapıyordu.
Camın kirini de çek.
Böyle bahçe görünüyor. Aman bir dışarı görünüyor. Devam edelim.
Evet, hadi de.
Kaç odalı ev?
3+1 denilenden şuraya mı girseydik? Burada da küçük bir ufak odamız var. Burada da iki tane fıstık var. Misafirlerimiz var.
Yemekten sonra onları da yeriz.
Hı hı.
Balkonun var, kapatmışsın.
Balkonum var. Kış olduğu için kapattım.
Peki bunu yıllar önce Gözde sana almıştı, hatırlıyor musun?
Evet, bunu Gözde'nin bana yıllar önce aldığı hediyesi çok değerli. Bak baş köşemden hiç çıkarmıyorum, işte çıkarmayacağım. Taşınsam taşındım eve de gidecek.
Burada fotoğraflar var bir sürü, bakın.
Evet.
Aa, güzel söz, gönlünün eşini bulan garip değildir.
Ay benim kitabım da oradaymış. Devam edelim.
Bu arada Fatma Nur çorbayı tekrar ısıtıyor. Susun. Evet, susun.
Yok, hayır.
Bak.
Burası böyle bir giriş.
Giriş. Yani hol müdür ne? Banyoya da girmeyelim. <laughs> Çocuk odası.
Bırak çocuk odası.
Burası çocuk odası. Çocukların yattığı oda, klasik iki baza, işte ne bileyim perde, dolap, bu kadar yani.
Buradan da binanın öbür tarafı görünüyor. Yatak odam var, bir de banyo.
Yani yatak odamızı göstermeyelim.
Şurada herhalde makinem falan var.
Öyle, orada da makinem var.
Kalorifer yakıyorsun değil mi evde ısıtmak için?
Kalorifer yanıyor, evet, kombi.
Kayseri'de zor, başka türlü ısınamazsın. Kayseri'de. Faturan ne kadar geldi bu ay mesela?
2300. Doğalgazı soruyorsanız 2300.
Doğal.
Elektriği soruyorsanız 480. Suyu da biriktiği için söylemeyeyim.
Allah için söyle.
<laughs> 1200.
Gene az birikmiş.
Hı hı.
Birikip 25 bin olanlar var aşkım.
Yani
Gerçek mi?
Evet. Herhalde Özgegil'in öyle.
Benim değil.
O zaman kaynanan.
Ay masaya bak, birden çoğaldı her şey.
masada bir şey çoğalmadı. Sadece suları ekledik.
Bereket bereket.
Bereket, Allah'ın bereketi çoğalıyor işte.
Kaç dakika kaldı?
Gülşen teyze sen daha güzel yapardım diye niye girmedin şu an ben?
Yok canım, Şengül kızım da güzel yapmış. Ne demek? Daha güzel
Hayır, burada emek
Şimdi
yaparsın.
daha çok Fatma Nur'un.
adaletsizlik olmasın. Evet.
Gerçekten lütfen.
Fatma Nur.
Şimdi ben adaletsizlik olmasın.
Yani.
Ben bugün hiçbir yemeğe dokunmadım çünkü işim vardı.
Aynen.
Yemekleri Fatma Nur yaptı. Hepsi de güzel olmuştur eminim. Görüntüsü gibi lezzeti de güzeldir.
Hepsi mi?
Hepsini Fatma Nur yaptı.
Hepsini ben yaptım.
Hepsini.
Bakın. Aferin kız.
Yeğeninle gurur duy.
Evet.
Duydum.
Hepinize afiyet olsun.
Teyzesinin yapamadığını yeğeni yapıyor.
Eline koluna sağlık vallahi.
Ay burada da seni gömdü.
Afiyet olsun.
Ne dedin anne?
Yeğeninin teyzesinin yapamadığını yeğeni yaptı.
Teyzesi.
Evet. Teyze bu zamana kadar
Yani yiğidi öldür, hakkını inkar etme.
yani Gamze'den elinden yani kabuklu yumurta bile yemedik Şengül Hanım.
Ya o yapmaya yapar da işine gelmiyor.
İşine gelmiyor.
İşine gelmiyor, işine.
Gülşen teyzesi varken ona yemek pişirmek düşer mi?
Şunu koy.
Ne diyelim?
Hadi soframıza oturalım, bekleyelim. Çünkü çok az bir süre kaldı.
Az bir süre dedikler arkadaşlar, yaklaşık 25 dakika var.
Tamam, oturalım.
Bekleriz.
Otur hanım, otur. Otur aşkım, sen gerildin.
Çocuklar oruç olmadığı için şu an onlara masadan salona sofra
Alıyoruz.
Tepsi ver.
kuruluyor haliyle.
Alayım. Tamam, bir tane yeter.
Sonra yazmayın masada niye değiller.
Yemezler mi çorba?
Ben bir kase yeter.
Şöyle.
Evet görüyorsunuz 34 geçiyor. Çorbaları yeniden ısıttılar. Çorbaları koyalım hadi. Ezanı bekleyelim. Penceremizi de açtık.
Elime diken battı.
Eline diken mi battı? Nereden battı kızım?
O ne, bahçe mi var burada?
Abla eline diken nereden batmış olabilir?
Nereden battı kız? He?
Yalnız çorbaları bu arada yeniden ısıtıp koyduk.
Anam diken batacak bir şey yok içeride. Bilmem kanepeden neyden de ot çöp çıkmıyorduysa.
<laughs> Niye öyle öksürdün?
Mikrofon var ya, kibar gitsin.
Ben kayıttan çıkayım, öksür bekle. Abla sence eski zamanlardaki gibi oruç tutma oranı fazla mı?
Yo, ben bugün hastaneye gittim. Herkes oruç yiyor.
Yemin et.
Vallahi herkes oruç yiyor.
Ama hastanede yiyebilirler yani.
Tam tramvay durağına geldim. Herkesin elinde bir sigara, herkesin elinde bir şey. Kiminin ağzında sakız.
Bence hiçbir şey eskisi gibi değil.
Yani gerçekten diyorum bak ben şok oldum.
Hiçbir şey.
Oruç tutan kimse kalmamış.
Sen de değilsin ama saygıdan bekliyorsun şu an. Biliyoruz. Yani insanlar bilmiyor sen hastaneye gittin şu an oruç olmadığını.
Benim ablam bak bunu kamerada söylerken bile utandı.
Ama sonuçta biyopsi verdi.
Ekmek fakirin umududur. Kapının üstündeki ekmeğe bakın. <laughs> Ne yorumlar gelir. Her şey yorum yapacaklar abla, her şey, her şey.
Her şeye yorum yapıyorlar ki.
Birinci bölümde sen
Hiç umurum bile değil. Hiç umurumda bile değil.
Çok biliyorsanız mesela o kötü yorum yapanlar çok biliyorsanız hazırlayın gelek.
Aman. Sanki kendileri dört dörtlük ya.
niye özenmedin sen sofraya o yorumu yedin?
Yo, özenmiştim. Çok da güzeldi. Daha ne yapayım bacım?
Ne yaptıydın?
Barbunya vardı, mercimekli köfte vardı, çorba vardı, tavuklu çorba vardı, tatlı yaptım, kek yaptım, salata yaptım.
Sana da şimdi say. Sana da şimdi yorum gelecek.
Ne yapacaklar?
Gözde kalkmış evine gelmiş, niye böyle sofra yaptın? Bilmeyecekler ki biz aniden sürpriz yaptık geldik.
Anam sürpriz yaptınız ve ben hastanedeydim. Benim çocuğum hazırlayıp bu ana getirdi bu sofrayı. Neyine yorum yapacaklar?
Hiç canını sıkma, umurunda bile olmasın kötü yorumların.
Zaten
Hala da bak kızı arkada çalışıyor, arka planda.
yani
Ya zaten arkadaşlar yani bak ben bir şey söyleyeyim, benim şu an midem bulanmaya başladı.
niye?
Açlıktan artık yani gözüm böyle puslu görüyorum.
Ne versen yiyecek yani.
<laughs> Aa, espriyle ödeşti.
<laughs>
Ama orucun anlamı o değil mi? Kıymetini bilelim. Anladın mı?
Allah ne verdiyse ne bulduysanız onu yiyeceksiniz.
Ne?
Ay,
Ramazan geldi, hoş geldi.
Çok güzel bir sofra hazırlamışsın.
Abla Ramazan davulu geçiyor mu sahurda?
Eline koluna sağlık.
geçiyor.
Gerçek mi?
Maniler söylüyor iki genç çok güzel.
Gerçek mi?
Vallahi
Bu gece gelirse inek mi?
inek.
Ay.
İnek sen.
Hızlı mı geçiyorlar?
Ya normal ya geçiyorlar.
Mesela ne gibi maniler?
Ne bileyim mi aklım gece vakti onu mu aklımda tutacağım?
Ramazan davulcusu şimdi gece geçti ya, gündüz gelse para verirsin değil mi?
Ya niye vermeyeyim?
Ama bazıları geçmeden. Bizim mahallede Ramazan davulcusu geçmiyor Adana'da.
Hı hı.
Sonra Adana'nın canoları geliyor davuldan, sanki sahurda geçmiş gibi bizden para almaya çalışıyor.
Burada da oluyor. O burada da oluyor. Geçen sene kaç kişi davulla alakası olmayıp kaç kişi evden para toplamış. Asıl davulcular alamadı parasını. Çünkü adamlar korsan davulcuya verdi.
Aynen var ya, korsanın davulcunun da korsanı çakması çıktı böyle.
He, her şey.
Abi yok ya, günah.
Gülşen teyzem videolara çıkıyor diye saçını boyatmış.
Bilmiyorlar.
Tövbe yarabbim. Ben ezanı dinliyorum, okunuyor mu okunmuyor mu?
Bir şey söyleyeceğim. Görümcenin önünü gördüler ha videolarda. Yani Gözde'nin Halalar bölümü 3. bölümde.
Benim görümcelerim dünya tatlısı, dünya iyisi.
Niye güldünüz ki?
Çiçeklerim.
Halalarını sevmiyor musun?
Tabii severim. Çok severim. Niye sevmeyeyim?
Bir zararları yok ki.
Kendi hallerindeler. Ne ararlar?
Valla kim ne derse desin ben seviyorum.
Hele Melek halanı ben daha çok seviyorum.
Yani.
O var ya mercimek çorbasının çömçesi var ya. Onun gibi karıştırır ortalığı.
<laughs>
Tüm
Ben de dinliyorum, acaba eskilere mi gitti Gözde, ne oldu?
onu babam söylüyor. Bir şey söyleyeceğim. Baba diyor hep. Çömçe senin alan diyor.
Ben de övecek yani yemek yapıyor.
Kız ben de herhalde eskilere gitti. Bir şey anlatacak zannettim.
Arkadaşlar Ramazan'dayız.
Susun.
İftar sofrasında dedikodu.
O iyi niyetli, temiz kalpli.
Dedikodu değil.
Bir dakika kaldı.
Anam şu pencereyi gene soğutacaksınız şunu.
Anam ezan sesi duyalım.
Üşütecek geceleyin başlayacak, benim omuzlarım tutmuyor.
Allah ekber.
Ezanı dinleyek anam, ezan sesi.
Fatma Nur kaç dakika var?
Okunur şimdi. 41 geçiyor.
Açacağım şimdi aç okunur diyor.
Aç aç.
Ne yapacağız?
Mikrofonu al da tut Gamze.
Allah'ın şefaati.
Allahu Ekber dedik.
Bismillah.
Al mikrofonu. Böyle.
Hadi geçin de çekeyim.
Evet, buradan itibaren kamerayı.
Hep aynı mı bu böyle kalsın?
Hadi bugün ben de varım. Ben biraz bugün araba sürdüm, başım çatlıyor ama beni görmek istemişler. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne kadar acıktıysan sen ekmeğe de saldırıyor.
İlk gün var ya çok zorlandım.
Evet canım. Yolculuk yaptık abi.
Başım zonk zonk, aynı ilk günkü gibi oldum bugün.
Yoldan.
Değil mi?
Araba sürmüşsün ya ondan. İnsan sürpriz yapıyor. Geleceğinizi söyleyin de daha farklı bir şeyler hazırlayın.
Ya sürpriz olsun dedik sana.
İyi oldu.
Geldiğinde yüzünden okundu o mutluluğun.
Çorba çok güzel olmuş. Abla geçen ikinci bölümde Aysun'un evinde domates, közlenmiş domates çorbası içtik.
Kız ne güzeldi Şengül abla, o neydi kız, yapabildin mi?
Niye yapamayayım?
Közlenmiş domates, biber, bir sarımsak mı ne vardı, soğan mı var bir şey.
Yaparım.
Söyle ne yok.
Krema ne?
Közlenmiş domates yok.
Yo, fırında kendim közlerim.
Doğru.
Niye Aysun nerede közledi?
Hı.
Mangal aşağıda közletiyor kebapçıya.
Fırında da közlüyor. Yani belki onun kadar lezzetli olmaz ama yine de olur.
Evet, şimdi birçok aile aynı anda iftar açıyor değil mi?
Allah kabul etsin.
Yemek soğumuş. Çorba sıcak.
Niye acaba?
Heyecanlandınız program çekiyor diye. Erkenden sofrayı hazırladınız.
Milletin lüzumsuz yorumuna harısım he.
Heh, çatala da konuşurlar. Çatal niye küçük?
Ay, Doğan'ın elma takımından olsaydı.
<laughs>
Değil mi?
He.
Aziz.
168 bin lira mıydı?
Ya.
Kızılcık şerbeti.
Neyse doğanın elma takımı kadar kaliteli olmasa da doğal. Çelik çatal.
Çorba kaselerin her biri ayrı.
Ay, buz gibi olmuş yemek.
Gel de zevk al.
Bir şey söyleyeceğim. Ablamın çeyiz seti. Kardeşi Kıbrıs'tan getirdi.
Tuz.
Abla buradayken biz yağlama yapalım bir gün iftara.
Buz mu?
Ablamın suratı.
Üf, bıktım bunların yağlamasından da.
Sen zaten linç yiyorsun bak. Gözlerin ev vlogunda da yedin ne biçim kadın diye. Biraz yumuşak ol biraz da.
Öyle mi? Canım ben böyleyim yani, ne yapacağım, onlara güleceğim mi? Allah Allah.
Allah'ına kurban. Kendin ol aşkım.
Ne yani linç yiyorum? Ben böyleyim. Seven sever. Sevmeyen de sevmez.
He.
Yapalım aşklarım. Size yağlama yapayım ben. <laughs> Öyle mi olayım? Ne yapayım yani?
Abla sahur kaçta yapıyor?
Sahuru 4 gibi falan yapıyor da anca yani ezan, hani ezana yakın saatte acıkmayak diye.
Bir şey söyleyeyim mi? Bundan en az 10 yıl önce falan ablam sobalı evde oturuyordu. Her gece sahurda katmer, börek. Hiç üşenmezdi. O onu yoğururdu.
Katmer ha.
Kız 50 kilo onu yedik ya.
<laughs> Sobanın üstünde yapardım. Kız abla o hamuru yer yatardık
He.
Şengül katmer yapacaksın mı?
ha.
50 kilo unu yedik ya.
Cahillik ha doğru.
Yağlama mı yapayım, katmer mi yapayım, hangisini yapayım?
Kendin ol. Allah var.
Hangisini yapayım?
İkisini.
Yaparız.
Biz de yardım ederiz.
Hı hı.
Zaten
Sen yağlama, katmer, Gülşen bumbar, içli köfte.
Bir gün içli köfte yapak. Ben de onu istiyorum.
Hayda.
sanki bir ay buradayız.
Hayır hayır. Demek istediğim Kayseri'de yağlama, katmer, Adana'da bumbar, köfte.
Hayır, ben burada istiyorum bir gün. Hı.
Şengün'le benim işim size yemek yapmak.
Zaten öyle.
Yeter galiba.
Yorum geliyor. Gözde ile Gamze ne güzel yer bulmuş. Hazır yemeklere oturuyor.
İşte NATO kafa NATO mermer.
Yani Ramazan ayında insanları kıracak yorumlar yapmayalım lütfen.
Herkesin günahı kendi boynuna.
Telefonun nerede? Senin telefon nerede?
Konuşun konuşun alın günahımı. Benim için ya.
Abla dün ördek dolması yedik.
Nerede kız?
Önder abi de çok güzeldi. Bana verdiler eve gelirken, evde de yedim yapmadan.
Bu 1-7.
Hmm. Hiç yemedim daha önce.
Ben de ilk defa yedim.
Çorbanın altı açık.
Aa evet.
Niye kapatmadınız? Ben doldurmadım.
Açılmamış.
Çorbanın altını açık unutmuşum.
Ne oldu? Tam bir şey yok.
Bir tane görelim ne oldu, ne oldu.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Yani dibine tutmamış.
Evet, biraz yemek yiyelim. Ben rahat yiyemiyorum ha, kamera var diye.
Damla. Bir bak annem.
Kola içmiyor musunuz?
İçiyoruz.
Bana da koysana. Aylar sonra kola içeceğim. Aylar sonra bakın. Tamam, diyetteyim diye başlayan hayatım kolayla son buluyor. Kapat burayı. Tamam, biraz.
Her şey çok güzeldi canım, eline sağlık.
Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Elinize, kolunuza
Afiyet olsun.
Kamerayı kapatıp öyle bir yedim ki.
sağlık.
Çok güzeldi. Vallahi karnımız doydu.
Kesene bereket, hayırlı Ramazanlar olsun.
Afiyet olsun.
Her yıl daim olsun.
Ve yine bana amin, bana yine bir ağırlık geldi arkadaşlar.
Bu gene yatacak herhalde.
Zaten ablam tatlı da almamış. Çay demlerik herhalde. Ama öncesinde bir uyumayı düşünüyorum. O yüzden.
Şengül döktürür şimdi marifetlerini almasa da
He he.
Hayır, araba
olur.
<laughs> Derdim oydu.
aldığınızda gidin bir tatlı alın gelin.
Ablam hasta bugün. O yüzden iftar sonrasındaki çay faslını falan bugün sizden af dileyeceğiz. Değil mi Gözde? Program benimmiş gibi ben ele aldım gidiyorum.
Niye ana?
Gözdeciğim buyur.
Bilmiyorum sen.
Niye yani ablan hastaysa sizin eliniz tutuyor, ayağınız tutuyor.
<laughs>
Kalkın demleyin.
Olsun.
Siz de için ben de içeyim.
Bugün rahatça şöyle akşam oturalım ya. Sohbet edelim.
Bence de, bence de.
Tamam.
Evet, evet.
Tamam.
Vallahi yoruldum.
Arkadaşlar Allah her sene
Yarın yeni bir evde yeni misafirler, yeni yüzlerle görüşmek üzere. Arkadaşlar hype özelliği beğendikten sonra hype özelliğine tıklayın. Ayrıca yorum yapıp beğenip videoları öne çıkaralım.
ekonomiden hurmayı da küçültmüşler, zeytini.
<laughs>
<laughs>
Görüşürüz.